Haydi. Çin'den kurtulmamızı da kutlayalım. Buyurun. Buyurun.
Tirnek için Alpagu Han ne der sen onu de hele.
Deliye döndü. Kararını verince çağıracakmış.
Yeğenim,
Alpagu Han'a yerimi söylerken de yeğenin miydim amca?
gücenmişsin. Gücenmişsin. Belli. Ama gücenme yeğenim. Güçlü müsün? Değil misin? Aklın seni on beş bahar saklamaya mı yeter? Yoksa Alpagu Han'ı dize getirmeye mi bilmek istedim. Ama başarmışsın. Alpagu Han'ı alt etmişsin. Bundan sonra davamız bir, yolumuz birdir.
Neymiş yolumuz?
Batı Gök Kağan'ını Kaya'nın elinden alacağız.
Evet, önce böyle düşünürdük. Ama sonra Alpagu Han'la konuşup Tirne'yi şart koştuk.
Bilmez misin Balamir?
Tirnik neymiş? Kavga edip duracaksınız orada. Hepimizin Alpagu Han'dan alacağı var.
Hiçbiriniz Alpagu Han'dan benim kadar alacaklı değilsiniz. Ama yurdumu bölmek isteyenle yolum bir olmaz benim.
Yurt dediğin Alpagu'nun sarayı Rus dolu. Çin dolu.
Evet, saray işgal altında. Ama Çin'in tezgahını ortaya çıkartmak üzereyim. Eğer Türk bölünürse her şey boşa gider. Yurdum zayıflar. Çin de gelip işgal eder. Ben buna müsaade etmem.
O halde yeğenim, düşman olmamız yakındır. Ordum Batı Gök Kağanlığı'nı kuşattı. Batı Gök Kağanlığı'nı alacağım. Sizle ya da sizsiz.
Saltuk. Kanım gök. Sütüm daysa ruhum Türktür benim amca. Türk'ü bölmene müsaade etmem.
Buraya boynuma kılıç dayayın diye geldiğimi mi sanırsınız? Orduma buyruk verdim. Gün batımına kadar orada olmazsam dağ obasını başınıza yıkacaklar.
Bir yere gidemezsin. Kızlardan biri çeçekmiş. Dağa da bulaştı.